Dede. Arkadaşlar. Hazreti Master Yi kanalından değil de Kolsuz Master Yi kanalından coşuyoruz. Coşuyoruz ve girişi yapıyoruz. Tamam, buradan Master Yi.
Kolsuz. Hadi aslında bayağı güzel videoydu aslında.
Beraber takılıyorduk amına koyayım. Ben yine Morgana oynuyordum beyler.
Bu Katarina'dan bıktım ya. Vallahi uzaktan Q atıp atıp duruyor. Dalsam arkadan milyona atar kaçar bu sefer. Gel gel. Desek ya.
Ormancıları geberdi kanka. <laughs> Kule altı bana daldı. <laughs>
Morgana'ya kule altı dalmaya korkulur ya. Abicim uzaktan Q'la düz durma ya.
O Morgana'nın ilk başta hani manası çok çabuk bitiyor ya. Çok nefretime giriyor ya. Ben manası olmayan karakterleri çok seviyorum. Manası olmayacak. Süresi geldi mi tak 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 çakacaksın anasını satayım. Yazık rap rapor. <laughs> Lan adam 3 kere ölmüş. Oyun başlayalı olmuş 7 dakika, ne rapor reportu amına koyayım. Değil mi?
Kha'Zix mi report diyor? E trollüyor kanka, adam haklı.
He.
Biz Katarina ile ne yapıyoruz ya?
Üf ya, son anda tuttu orospu çocuğu.
Dakika kaç olmuş hala bir türlü kesemedik birbirimizi.
Odaklanmış.
Kraken katilin karşıda birden fazla tank olunca alıyor. Yoksa Draktharr alıyor. Draktharr daha güzel oluyor.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı. Seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Katarina AP kasıyor. Yok, AD AP kasıyor.
Ult var ya, level atlamasaydım kurtulamıyordum.
Bir aşağı gideyim.
Bize mi?
Size.
Bak bak önünde. Yulasana oğlum. Katarina geliyor.
Mallar.
Ha. Mallar amına koyayım. Beleş kill vardı. Gitti.
Bu Katarina AD şeyi metası fena bir şey oldu ya, güçlü oldu. Katarina videosu da çekeceğim.
Ejderi alsana kardeşim. Ejdere gidin.
3-1 gidiyorum lan. İlk ölüşümü yaptım az önce. Bir de amına koyayım support'la oynuyorum ha. Support'la 3 kill alıyorsam ben. Morgana kolay şey kanka ya. Kolay oynanılıyor. Ama oynamasını bilene kolay.
Aman vermiyor. Kule barikatları düştü düşecek.
Kule barikatları düştü düşecek. Üf, adam iyi kalkan attı ha. Tam Q vurduğum at.
Aa bu olmadı. Gerçi ikinci vuruştan fazla yiyoruz ya. 5 metre yok galiba.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor.
Dizim kaşındı lan. Dur. Helal, dal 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 dal.
Onlar sizi keser ha.
Oğlum bizi aldı, dal. Dal. Of. Yar. Oo. Onu da flash at lan bari.
Aa kastı.
Oğlum dedim ya flash at dal diye. Adamın yanından geçtim, bir şey yapmadın amına.
Kanka kastı kastı ya. Gerçi bilerek şey yapacaktı da Q'suna Q atacaktım. Orospu çocuğu ya.
Bak bak, yanında yanında. Bu arada arkadaşlar ben de video çekeyim artık telefondan, şöyle Call of Duty videosu güzel. Duhan Yargıda Attı 2'nin bölümü gelsin mi? Ve LoL Wild Rift videosu gelsin mi?
Yine olmadı ya. Benim şey LoL Wild Rift biraz daha tutuluyor da Call of Duty pek izlenmedi ya. Garip bir şekilde.
Hı. Aynen amına. Gel gel, Yasuo geldi gel.
Boş ver ya. Ya da bir tur daha keserim değil mi? Bak beni görsünler.
Aynen keser.
Nasıl atlayacak üzerime.
Alsana şunları kanka, seviye atlayayım. Ben bir base atayım. Base attıktan sonra bir ilaç içip geliyorum kanka. Sen buraları kesersin.
Çıldırıyor musunuz lan?
Takımından biri katledildi.
Morgana AFK kaldı sanıp da dalmayacak orospu çocuklarına hediyem var. O ulti atıp da çalmaya mı çalıştı lan? <laughs> Ha, senden çaldı lan kili.
Alsın alsın, sıkıntı yok.
Benim ADC yok olduğu için amına koyayım. <laughs> Minyonlardan ben kasıyorum. Bu arada ben niye her videodayken Morgana oynuyorum amına koyayım, ben hala onu çözüyorum. Bir kill almak için 3 kişinin arasına daldım, bir kill aldım. Çıkamadım ama. <laughs> Adamın canı fulldü. Tek attım amına koyayım ormancıya.
Helal. Oğlum karşı ormancı 1.15 gidiyor. Bilerek fit diyor anasını satayım. Ya da fazla kötü yeni falan mı başladı lan oyuna? Abisinin hesabına falan girmiştir.
<laughs> Bak ya sonra yazmış, bak bak. Aptal orospu çocukları ben taşıyacağım diye. <laughs> Evet babanın. Çabuk bitti lan sanki oyun. Beni keseceksin. Orospu çocuğu beni kesecek. Aa! Çok korktum. Bok kesersin. Amın evladı. Amın feryadı. Amın götü. Ananın amı. Onu ben orada tuttum biliyor musun?
<laughs> Minyon öldüm. <laughs> Lan oğlum minyon öldüm lan.
Kim milyon öldü? Sen mi? Sen mi kanka?
Aynen.
Üf ne çarpmışım be.
Evet gençler. Bu videoda da amlara koyduk. Şimdi iş sikmeye başlamanın 3. bölümündeyiz. Ve